Süslü Kadınlar Bisiklet Turu iki bin on üç yılından beri her yıl Eylül ayının üçüncü pazar günü gerçekleştiriliyordu. Bu sene de gelenek bozulmadı. Tur Tekirdağ Süleymanpaşa'da gerçekleştirildi. Amaç tabii ki daha çok kadını bisiklet sürmeye özendirmek.
Süslü Kadınlar Bisiklet Turu eş zamanlı olarak otuz iki ülkede ve ülkemizde de iki yüz il ve ilçeyle birlikte Tekirdağ'da Süleymanpaşa Sahil Dolgu Alanı'nda düzenlenen etkinliklerle gerçekleştirildi.
Yaşıyoruz bilsinler diye, bizi çok sevsinler diye.
Sahil Dolgu Alanı'nda Atatürk Silüeti önünde toplanan onlarca bisikletli kadınlara Tekirdağ Bisiklet Kulübü üyeleri de destek oldu. Tur öncesi Süslü Kadınlar Bisiklet Turu Organizasyon Sorumlusu Canan Akarca Kuzu basın açıklamasında bulundu.
onuncu kez düzenlenecek Süslü Kadınlar Bisiklet Turu'na hoş geldiniz. Süslü Kadınlar Bisiklet Turu iki bin on üç yılında İzmir'de başlamıştır. on yıl içerisinde büyüyen bu etkinlik önce Türkiye'de, daha sonra dünyada diğer şehirlerde bisiklete binen kadınların da dikkatini çekmiştir. Turumuz bu yıl yaklaşık iki yüz il ve ilçede, otuz iki ülkede eş zamanlı olarak yine bağımsız gönüllü kadınlar tarafından yapılıyor ve gururluyuz. Dünya Otomobilsiz Kentler Günü kapsamında bisikletin günlük hayatın bir parçası olmasına dikkat çekmek amacıyla düzenlenen Süslü Kadınlar Bisiklet Turu, kadınların toplumda daha fazla görünürlüğünü sağlamak, kendilerini temsil etmelerine fırsat vermek ve güvenli bisiklet sürmeye ilişkin altyapı talebini pekiştirmek için düzenlenmektedir.
Kuzu, turun amacının daha çok kadını bisiklet sürmeye özendirmek ve bisiklet kullanıcıları için güvenli bisikletli ulaşım altyapısı talep etmek için bir fırsat olduğuna dikkat çekmek olduğunu ifade etti.
Özellikle büyük şehirlerimizde pazar günleri şehir merkezlerinde bazı caddelerin motorlu araç trafiğine kapatılarak otomobilsiz pazar ilan edilmesini istiyoruz.
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla Süslü Kadınlar Bisiklet Turu'nu gönüllü olarak organize eden Canan Akarca Kuzu başkanlığında yapılan etkinlik tam bir şenlik havasına dönüştü.
Bisiklete bin, arabadan in, bisiklete bin, arabadan in.